Rüzgar, Balkan dağlarının arasından keskin bir bıçak gibi esiyordu. Yıl bin beş yüz otuz iki. Kanuni Sultan Süleyman Alman seferine hazırlanıyordu. Fakat ordu hareket etmeden önce İstanbul'dan Belgrad'a çok gizli bir kervan gönderildi. Bu kervan sıradan bir hazine taşımıyordu. Altınlar, sefer evrakları, özel mühürler ama en önemlisi sadece padişah, başdefterdar ve kervanın başındaki mühür ağasının bildiği siyah mühürlü bir sandık vardı. O sandığın içindeki şey devlet sırrıydı ve o sandık hiç ulaşmadı. Kervan İstanbul'dan gecenin karanlığında sessizce çıktı. Yolda ilerleyen kırk kişilik bu grup, devlete duydukları sadakatle tanınmış özel seçilmiş adamlardan oluşuyordu. Atlar güçlüydü, yollar biliniyordu, güzergah güvenliydi. Ama Edirne'den sonra bir şey oldu. Son görüldükleri yer küçük bir han. Han sahibi şöyle der. Sabaha karşı bir sis çöktü. Sis öyle yoğundu ki nefes alsan eline değecek sanırsın. Kervan sessizce devam etti. Bir daha da geri dönmedi. Kervan Belgrad'a varmadı. Ne saldırı izine rastlandı, ne ceset, ne yağma olmuştu. Sanki yer yarılmış, içine çekmişti. Osmanlı defterdarlığı yıllar sonra kısa bir not düşer. Kervanın varışına dair kayıt yoktur. O kadar. Devlet bile konuyu kapatmış gibiydi. Fakat halk arasında konuşulanlar çok daha karanlıktı. Bazıları kervanın sisli bataklıkta kaybolduğunu, bazıları Habsburg casuslarının gizli bir operasyon düzenlediğini anlatır. Fakat fısıltılı olan bir söylenti ise bambaşkadır. Siyah mühürlü sandığın açılması yasaktı. Açanlar oldu. Olmaması gereken şeyler oldu. Bu yüzden bazı tarihçiler olayın özellikle yazılmadığını düşünür. Bugün hala kervanın geçtiği o Balkan ormanlarında geceleri at nalı sesleri duyduklarını söyleyenler var. Kimileri sis gördüğünde mühürlü kervan tekrar geçiyor der. Gerçek mi, efsane mi bilinmez. Ama tek bir şey kesin. bin beş yüz otuz ikide kaybolan bu kervanın sırrı Osmanlı tarihinin karanlıkta bırakılmış olaylarından biri olmaya devam ediyor.